Enteb'in hememleri. Bugün dedim ki deniz dursun. Yani bu Poyraz dursun. Ve geldi Deniz Dursun balığını aldı. Kendi gördü. Kendi attı, kendi aldı. Şu anda kendi mücadele ediyor. Merhabayın.
Merhaba herkese.
O ses dur. Biraz sıkalım onu. Evet, devam bakalım. Hayvan çekerken sen çekmiyorsun abi. Anlat. Sabahtan beri canımız çıktı. Çok güzel bir hayvan geliyor.
İşte bu ya, işte bu.
Yalnız var ya.
İşte yaşamak istediğim şey buydu.
Evet.
İlk Ali abim sayesinde
Deniz abim son 10 avda hiç balığım yok diyordu. İlk büyük balığım abi.
ilk büyük balığım. İlk balığım.
Evet, 9 aydır hobidaşımız. İlk büyük balığı şu anda teke tek kapışıyor. Kendi gördü, kendi attı, kendi aldı. Hadi bakalım. Allah tamamı neredesin inşallah. Bir yastıkta kocayın, bir tavada buluşun.
Amin, amin abi. Eyvallah.
<laughs> Müthiş bir mücadele. Balık ileride oynamaya devam ediyor. Dakikalar 86'yı gösteriyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi stadında. Abi yavaş yavaş. Kamış indir. Kamışı indir suya. İndir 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 indir. Koltuk altına al. Evet, artık mücadele böyle devam edecek. Çünkü çok yakınız. Balığı şu anda gördüm hayvan. O ne abi? <laughs> Lan 3 kilo. Sakin. Onu sarmayacaktın işte. Dur. Sakin. Sakin. Böyle kalsın. Elleme, elleme. Şimdi kaldırma kamışı. Kamışı havaya kaldır. Şaşırmadan, dalmadan dediklerimi yap. Sarma. Ben sar demiyorum bak. Kamışı havaya kaldır. Bana doğru. Kaldır. Kaldır. Oo, tut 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 tut. Bu ne beyefendi? Balık avlayın dedik. Hayvan demedik.
Hey.
Harika. Çok iyi.
Oo, süper.
Çok güzel boy. Of.
Süper. Çok güzel balık ya.
3 kilosu var. Hadi bakalım, bereketli olsun maşallah.
Maşallah maşallah.
Devam.
Maşallah.